Sultan Alparslan'ın doğum adı Muhammed bin Davut Çağrı'dır. Büyük Selçuklu Devleti'nin ikinci sultanıdır Sultan Alparslan. Caminin içi gördüğünüz gibi hem sade hem de şık bir tasarıma sahip. Bu arada Sultan Alparslan'ın bir duası beni çok etkiledi. O duayı sizlerle paylaşmak istiyorum. Burada da yine mihrabın etrafındaki Esma-ül Hüsnaları görüyorsunuz. Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Evet değerli dostlar, bugün sizlerle beraber Kars'ta bulunan Sultan Alparslan Camii ve Külliyesi'ni ziyaret edeceğiz. Bu caminin içini ve dışını sizler için görüntüleyeceğiz. Şimdiden hepinize keyifli izlemeler diliyoruz. Değerli dostlar, Kars'ın en yeni ve en modern cami olarak geçen Sultan Alparslan Camii'nin dış tarafını şöyle sizlerle beraber gezelim. Caminin dışında çok anlamlı detaylar mevcut. Mesela kapı girişinin hemen üstünde Bakara suresinin 208. ayeti yazıyor. Ayetin mealini hep beraber hatırlayalım. Estağfirullah. Ey iman edenler, hep birden barışa girin. Sakın şeytanın peşinden gitmeyin. Çünkü o apaçık düşmanınızdır. Sadakallahül azim. Yine burada farklı bir şekil görüyorsunuz. Bu şekil İslam sanatında sıkça kullanılan bir geometrik motif olan sonsuzluk düğümü ya da çifte düğüm olarak bilinen bir desendir.
Kadınlar mahfilinin girişi buradan. Bu motif İslam sanatında ve özellikle cami mimarisinde sonsuzluğu ve ebediyeti simgeliyor. Birbirine bağlı kesintisiz çizgilerden oluştuğu için de Allah'ın birliğini, sonsuzluğunu ve evrenin içindeki düzeni temsil ediyor. Camilerde genellikle bu tür geometrik motifler ve süslemeler Allah'ın yüceliğini, düzenini ve her şeyin onun ilmi ve iradesi altında olduğunu bir ifadesi olarak kullanılmaktadır. Pencerelerde farklı şekiller mevcut. Pencerelerdeki bu görmüş olduğunuz şekiller İslam mimarisinde sıkça kullanılan geometrik desenler veya arabesk motifler olarak bilinir. Özellikle mukarnas ve zencerek gibi motifler bu tür pencerelerde sıkça kullanılır. Bu motifler genellikle simetrik ve tekrarlayan desenler halinde olup İslam sanatının temel özelliklerinden biri olan sonsuzluk, birlik ve düzen kavramlarını temsil eder. Yine caminin arka tarafında bir tarafında Allah Celle Celaluhu lafzı bulunuyor. Diğer tarafında Peygamber Efendimizin ismi şerifi bulunuyor. Görmüş olduğunuz üzere. Ve tam ortasındaki şekilde de Arapça olarak Besmele yani Bismillahirrahmanirrahim yazıyor. Bu camlardaki şekiller daha önce çekimini yaptığımız Marmara Üniversitesi İlahiyat Fakültesi Camii'nin pencerelerinde de vardı. O camiyi izleyen varsa oradan da hatırlamış olabilir. İzlemeyenler kanalımızdan detaylı videosunu izleyebilirler. Biliyorsunuz burası aynı zamanda bir külliye. Bu külliyede bulunan kitap kafe çok iyi düşünülmüş. Burada yaşayan kardeşlerimiz gelip kütüphaneden yararlanabilir. Üniversiteye hazırlanan, ödevlerini yapmak isteyen gençler kütüphaneye gelip burada çalışmalarını yapabilirler. Bu külliye aynı zamanda çocuklara yönelik birbirinden özel eğitimler veriyor. Hizmet edenden, vesile olandan Allah razı olsun. Evet, caminin minaresini görüyorsunuz. İki tane minare var. Cami yeni olduğu için minareleri de özel gerçekten. Çok farklı bir hava katmış cami minareleri. Bu külliyeye adı verilen Sultan Alparslan ile ilgili sizlere kısa bilgiler vermek istiyorum.
Sultan Alparslan'ın doğum adı Muhammed bin Davut Çağrı'dır. Büyük Selçuklu Devleti'nin ikinci sultanıdır Sultan Alparslan. Türklerin Orta Asya'dan Anadolu'ya gelişlerini yöneten askeri komutan ve hükümdarıdır. Büyük Selçuklu Devleti'nin kurucularından Horasan Valisi Çağrı Bey'in oğlu ve Selçuklu Sultanı Tuğrul Bey'in yeğenidir. Caminin girişi buradan şöyle içeriye doğru sizlerle beraber girelim. Yine burada da böyle güzel bir büyük bir alan yapmışlar. Tavanlardaki, iç kubbelerdeki ayrıntıları görüyorsunuz. Özel işlemeler mevcut. Camiye girdiğinizde gerçekten içinizi bir ferahlık kaplıyor. İçeride kullanılan renkler hepsi insana huzur veriyor açıkçası. Büyük Selçuklu Devleti'ni sınırlarını yaptığı fetihlerle genişletmiştir Sultan Alparslan. Yaptığı bu fetihlerle Abbas Halifesi tarafından kendisine Ebu Feth yani fetihlerin babası unvanı verilmiştir. Gördüğünüz gibi kapılarda da yine pencerelerdeki desenlere benzer desenler bulunuyor. Yine sağlı sollu ayakkabılarınızı koyabileceğiniz yerler mevcut. Ayakkabılıklarda özel numaralandırmalar mevcut. Çok güzel düşünülmüş. Caminin içi gördüğünüz gibi hem sade hem de şık bir tasarıma sahip. Burası müezzin mahfili. Gerçekten cami her ayrıntısı özenle yapılmış. Bu arada Sultan Alparslan 1029 yılında doğmuş ve kale kumandanını huzuruna kabul ettiği sırada hançerlenerek 1072 yılında öldürülmüştür.
Sultan Alparslan dönemi sona erdikten sonra da yerine oğlu Melikşah tahta çıkmıştır. Burada da duvarda güzel çini işlemelerini görüyorsunuz. Bu arada Sultan Alparslan'ın bir duası beni çok etkiledi. O duayı sizlerle paylaşmak istiyorum. Allah'ım, İslam'ın sancaklarını yükselt ve hayatlarını sana kulluk etmek için esirgeyen mücahitlerimizi yalnız bırakma. Ya Rabbi, Alparslan'ı düşmanlarına karşı muzaffer kıl ve onun askerlerini meleklerinle kuvvetlendir. Zira o senin rızanı kazanmak için varlığını, canını ve her şeyini fedadan sakınmıyor. O senin yolunda ve dininin üstünlüğü için nasıl cihat yapıyorsa sen de onu öylece koru ve düşmanlarını kahret. Gerçekten çok anlamlı ve etkili bir dua. Allah Sultan Alparslan'dan razı olsun. Burada da yine mihrabın etrafındaki Esma-ül Hüsnaları görüyorsunuz. Caminin mihrabı bu şekilde sağlı ve sollu Esma-ül Hüsnalar bulunuyor. Sağ tarafta Allahü Teala'nın lafzı bulunmakta ve sol tarafta da Peygamber Efendimizin ismi şerifi bulunmakta. Mihrabın hemen üstünde bulunan ortadaki yuvarlak kısımda Arapça olarak La ilahe illallah Muhammeden Resulullah yazıyor. Bu ifade İslam'ın temel inancı olan tevhidi, yani Allah'tan başka ilah yoktur, Muhammed Aleyhisselatü Vesselam onun elçisidir ifade etmektedir. Sağında ve solunda altıgen şekillerin içinde Rabbimizin esmalarından bazıları yer almakta. Esmalardan bazılarını sizlere aktarayım. El-Melik, mülkün sahibi, El-Bari, her şeyi kusursuz yaratan, El-Müteali, yüceler yücesi, El-Malik, her şeyin gerçek sahibi ve hükümdarı, El-Muktedir, her şeye gücü yeten, El-Vekil, işleri düzenleyen, kendisine güvenilen, El-Hasip, hesap soran, yeterli olan, El-Mucib, dualara icabet eden. Mihrabın etrafındaki esmalardan bazılarını sizlere aktarmaya çalıştım. Bu isimlerin her biri Allah'ın farklı sıfatlarını ifade ediyor. Esmaların bulunduğu altıgenler İslam sanatında sıkça rastlanan dekoratif stillerin içine yerleştirilmiş durumda.
Caminin kubbesi de bu şekilde. Kubbenin etrafında 4 halifenin isimleri yazmakta. Bu külliyenin temeli 1 Haziran 2018 yılında atılmış ve 2023 Mevlid Kandili'nde ibadete açılmış. Yani bu videonun yayınlanmasından yaklaşık bir yıl önce ibadete açılmış. Ve önümüzdeki günlerde 2024 Mevlid Kandili'ni 14 Eylül'de eda edeceğiz. Caminin yıl dönümünde bu videoyu paylaşmak da güzel bir tevafuk oldu açıkçası. Bu camide 3600 kişi aynı anda ibadet edebiliyor. Biliyorsunuz Kars'ın plakası 36 ve 3600 kişilik bir ibadethane olması da bilinçli yapılmış bir sayı olabilir. Cami 18.000 metrekare alan üzerine yapılmış ve 1064 yılında Anadolu'nun kapılarını Kars Ani'den açan Sultan Alparslan'ın adını verdiği külliyede aynı zamanda 500 araçlık da kapalı otopark bulunuyor. Külliyenin 1064 yılında Sultan Alparslan'ın Anadolu'ya ilk girdiğinde inşa edilen ve Türklerin ilk camisi olan Ebu'l Menuçer Camii'nin mimarisinden esinlenerek yapıldığı söyleniyor. Bu arada yine Kars'ta bulunan Türklerin ilk camisi olan Ebu'l Menuçer Camii'nde de çok özel belgesel tadında bir çekim yaptık. İlerleyen günlerde de onu Tevekkülvakti YouTube kanalımızda sizlerle paylaşacağız. O videoyu mutlaka izlemenizi öneriyorum. Hiçbir yerde duymadığınız bilgileri sizlerle paylaşacağız. Rabbim bu güzel camileri yaptıranlardan, vesile olanlardan, hayırda bulunanlardan razı olsun. Camilerin cemaatlerini bol eylesin. Ezanlarımızı daim eylesin. Amin.
محمد صلوات. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ذو الجلال سبحان الله، ذو الجلال والحمد لله، ذو القوة الله أكبر. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. سبحان ربي العلي الوهاب. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو، عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو، الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر. سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. صدق الله العظيم. الفاتحة.
Evet değerli dostlar, bugün sizlerle beraber Kars'ta bulunan Sultan Alparslan Külliyesi'ni ziyaret ettik. Bu caminin içini ve dışını sizler için görüntüledik. Umarım videoyu keyifle izlemişsinizdir. Tevekkülvakti YouTube kanalına abone olursanız çok seviniriz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hepiniz Allah'a emanet olun. Selam ve duayla.